Gürkan şey gibi oturuyor orada.
Şu adama dikkat edin. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Sağ olun.
Ben iyiyim, sağ olun. Ağır buket Abaka. Gürkan Suren, değil mi? Doğru.
Sayın nikah şahitleri, hanımefendi Gülistan Gülseri Çelik ve beyefendi Nail Özkan masaya lütfen.
Buradan alacağım. Böyle arka taraftan gel.
Değerli konuklar, Bahar Buket Abakan ile Gürkan Süren çiftinin düğün ve nikah merasimine hoş geldiniz. Ve gelin hanımdan başlıyoruz. Hanımefendi, adınız soyadınız.
Bahar Buket Abakan.
Annenizin adı,
Sema Abakan.
babanızın adı ve doğum yeriniz.
Tankut Abakan. İstanbul.
Teşekkür ederim. Beyefendi, adınız soyadınız.
Gürkan Süren.
Annenizin adı,
Nurdane.
babanızın adı, doğum yeriniz.
Erkan. Samsun.
Çok teşekkür ederim. Ve sayın şahitlerimiz hanımefendi Gülistan Gülseri Çelik ve beyefendi Nail Özkan, sizler de hoş geldiniz. Ve çiftimiz için sevgili konuklardan lütfen çok coşkulu bir alkış. Sizler evlenme isteğinizi beyan ettiniz. Beyanlarınıza göre evlenmeye engel bir halinizin olmadığı anlaşılmıştır. Bu isteğinizi bir kere de sayın şahitlerimizin ve bizlerin huzurunda söyleyiniz. Sayın Bahar Buket Abakan, hiç kimsenin baskı ve tesiri altında kalmadan özgür iradenizle ve kendi arzunuzla Sayın Gürkan Süren ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Duramıyoruz, çok neşeliyiz. Ve Sayın Gürkan Süren, hiç kimsenin baskı ve tesiri altında kalmadan özgür iradenizle ve kendi arzunuzla Sayın Bahar Buket Abakan ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Ve sayın şahitlerimiz, çiftlerimizin evlenme beyanlarını duydunuz. Şahitlik ediyor musunuz?
Evet.
Hayırlı uğurlu olsun.
Buket Hanım.
Hızlı davran.
Ayağına bas Buket, ayağına bas.
Gürkan Bey. Gürkan Bey. Efendim böyle bakar mıyız hanımefendi? Evet efendim. Beyefendi.
Ve bu törenle aile birliğiniz kurulmuş oldu. Bu birliğinizi iyi günlerinizde olduğu gibi zor ve sıkıntılı günlerinizde de sevgi, saygı ve hoşgörüyle sürdürmenizi diliyorum. Lütfen ayağa kalkın. Türk Medeni Kanun'un ilgili maddelerine dayanarak Kadıköy Belediye Başkanı Sayın Avukat Selami Öztürk adına sizleri karı koca ilan ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Efendim şöyle gitmeden beraber fotoğraf alacağım. Siz de böyle alın efendim.
I know that it's late and I really must leave you alone. But you're good to hold and I feel such a long way home.